Benim hala ciğerim soğumadı şu. Atatürk savunulmuyor ya artık. Bu konuda daha ciğerim soğumadı. Yeterince boşalmadım. Atatürk, Türk milletinin başına gelmiş bir mucizedir. Lider çok önemlidir. Tek adam çok önemlidir. Yani ben demiyorum ki bugün Atatürk'ün uyguladığı politikaların aynılarını uygulayalım. Hayır, öyle bir şey olmaz. Bugün devletçiliği terk etmemiz lazım hatta yani. O zamanlar ancak devlet eliyle bir şeyler, fabrika şu bu kurulabiliyordu yatırımcı olmadığı için. Ama bir figürdür Atatürk. Yani Türkiye, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyidir. Ne diyeyim sana? Sembolüdür yani. Bir semboldür Atatürk. Bir insandan çok daha fazlasıdır. Yani bunları, Atatürk'ü fazla mı abartıyorum? Ulan hala Osmanlı'da yaşadığımız bir paralel evrende olacaktık ki görecektim senin halini ben ha. Vatandaş değil kul olarak geçecektin hala ki. Siz fazla normalleştirmişsiniz Atatürk. Atatürk çok çok istisnai bir adam. Öyle böyle değil yani. Siz fazla sıradanlaştırmışsınız. Anıtkabir'e bir kere gittim ben. Evet yani kıyafetleri falan zaten çok şık, modern falan ama epey bir kitap okumuş. O tabii bazısı abartıyor, Atatürk 4 milyon kitap okudu falan diye ama bayağı okumuş, bu belli. Ve kitaba not alırsın ya hani hepimiz alırız okurken. Fransızca not alıyor adam. Yani o kadar içselleştirerek biliyor Fransızcayı. Yani bazen ben de İngilizce not alırım Word'de ama %99 Türkçe not alırım. Adam Fransızca not almış ya. Sence Atatürkçülüğü koruyan iç bir devlet sistemi var mıdır? Aksakallılar falan mı diyorsun? Yok öyle bir şey. Derin devlet gibi çünkü 20 yılda hiç tam anlamıyla bitirilemedi. Ulan Atatürk gibi bir adamı bu milletin kalbinden sökmek için 20 sene yeter mi? Deli misin sen? Kolay mı? Her şeye öyle derin devlet zart zurt gözüyle bakmayın ya. Kültür denilen bir şey var. İnsanlara dair mekanizmalar var. Ya ben o kelimelere girmek istemiyorum. Hangisini kullanalım? Atatürkçü mü, milliyetçi mi, Kemalist mi? Yani ben hiçbiri olarak tarif etmem kendimi. Vatanseveri kabul edebilirim. Atatürk'ü de çok severim ama Atatürkçü demem, yanlış anlaşılır. Şu anki CHP'yi kapatmak lazım. Yok, şu anki CHP gayet halkın önemli bir kesimini temsil eden parti. Halkımızın önemli bir kesimi CHP gibi düşünüyor çünkü. Bizim gibi kullanışlı aptallar hala muhalefetsizlikten oy veriyorlar CHP'ye. Ama bir de sahiden CHP kafasındaki, bugünkü CHP kafasında milyonlarca insan var. Onları temsil eden bir parti CHP. Ben yerel seçimde oy vermeyeceğim.
Gitmeyeceğim. Varsın AKP kazansın, hiç sikim de yani. Let it burn amına koyayım. İzmir'de temizlikçi maaşı 28 bin oldu. Ben de herhalde vermeyeceğim. Vay amına koyayım. Öğretim görevlisi maaşı da o kadar lan. Geçen bakmıştık. Sokak köpeğini amına koyayım ya. Irkçılık ile milliyetçilik arasında temel fark var mıdır? Vardır tabii. Yuh ebesinin şeyi. İzmir'de bir tane İzmirli yok belediyede. Olmaz. Abi Dersim lobisi Mason localarından daha kapalı, daha birbirini kollayıcı bir yapı. Çok acayip bir yapı bunlarınki yani. Çok acayip. Bir de biz bugüne kadar ezildik. Koymak artık bize mübah. Psikolojisi de var abilerde. Sikilen hep biz oluyoruz. Ya Trabzonlu sikiyor ya Dersimli sikiyor. Aman koyayım yani. Koya koya Anadolu. Anadolu'nun her tarafı tarafından sikildik. Evet. Abi sence Türk-Kürt meselesi yeni nesilde bitti mi? Benim en yakın arkadaşım Kürt. Sanki yeni nesilde bu durumları pek takmıyor gibi. İnşallah öyledir ama yani PKK dediğin Kürtleri endoktrine eden bir oluşum. HDP endoktrine eden bir oluşum. Onlar sıcak tutuyor hala. Bir de şu an Araplar o kadar problem oldu ki hani Kürt'ün problemine razı olduk ya. Vallahi keşke Kürtler problem çıkarsa da onunla uğraşsak. Niye Arap problemiyle uğraşıyoruz ya? <laughs> Genç nesil daha da radikal gibi. Yok be. Ne o? Reddit'te bir grup var ya, KGBTR'deki ortalama yaşı 17 olan KGBTR'deki kitle öyledir. Bunlar liseli gençler. Sonra akıllanıyorlar zaten, uslanıyorlar. Aşırılıktan uzaklaşıyorlar. Muhalefet neden sessiz Atatürk mevzusunda? Evet, bunu konuşuyoruz zaten Ömercan. Hani o kadar sessizler ki Atatürk'ü savunmak AKP'ye kaldı ya. Hani en sonunda AKP üstlendi bu işi. Hani o kadar sessizler. <laughs> Sence neden sessizler? Belki de yeni CHP kitlesi Atatürk'ten rahatsız oluyordur. Kim bilir? Yani bu Kemal Kılıçdaroğlu dediğin proje herif CHP'nin başına geldiği andan itibaren Atatürkçüleri tasfiye etti. Yeni CHP'yi aynı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki demokratlar kıvamına getirdi. Sol liberal bir parti oldu. Rahatsız oluyorlar demek ki Atatürk'ten. Sol liberalizme uymaz Atatürk.
Kurşuna dizer lan Atatürk sol liberalleri. <laughs> Çanakkale'de bütün şehirde elektrik gitmiş. Ben havadan sudan konuşuyorum. Bu program hardcore siyaset. Uyamadım ben bugün buraya. Evet, bugün biraz doluyum da ben. Gerçi çok da dolu da konuşmadım o kadar. Yani şeyli, ne derler, hararetli konuşmadım ama.